Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Bugün FIFA on altıda arkadaşlar sadece, evet sadece mavi oyunculardan oluşan bir kadro oluşturacağız arkadaşlar. Bu Tots olabilir, e, Totti olabilir arkadaşlar. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz ve hemen formasyonumuzu seçiyoruz ve bir mavi takım oluşturuyoruz arkadaşlar. En iyisi bu bence. üç, dört, iki, bir arkadaşlar. Bakalım. İnşallah güzel bir şey gelir. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım kaptanımızı seçelim. Bak mavi olmayınca arkadaşlar en iyi oyuncuyu seçiyoruz tabii ki. Ronaldo'nun geleceğine neredeyse eminim mavi olarak. Ondan Neymar'ı alıyoruz. Bakalım Neymar'ın yanına kim gelecek? Hadi bir mavi hadi. Tamam bak bunlar sayılmıyor arkadaşlar. Sadece mavi olacak. Yani kırmızı mavi oldu mu olmuyor. Ya bu, bunlar sayılıyor mesela. Vardy'yi aldım. Yapıştır. Chemistry pek güzel olmayacak o kesin de işte bakalım artık arkadaşlar. Rating belki güzel olur. Buna abi hiç mavi oyuncu yok ya. Burada Arda'yı alalım. Hadi güzel bir orta oyuncu. Tamam. El Yasim'i alıyorum arkadaşlar. Bu ne abi, hiç mavi yok ya. Olacak iş değil. Geldi mi değiştiririz artık. Abi bu nedir, yemin <laughs> ediyorum hiç, hiç mavi vermedi be. Bu ne abi? İki mavi var ha şu ana kadar. Mavi istesem vermez. İstemesem verir, istesem vermez abi. Bunu şuna bak. Rezillik ya, rezillik, kadroya bak. Hele şükür bir mavi çıktı. Oblak yapıştır. Tamam, iki mavi daha var. Buradan Volkan alalım. Hadi yavrum, daha güzel maviler var bana. Hiç sayılmıyor bunlar arkadaşlar. Hadi. Abi bu ne ya? Vallahi billahi bu ne ya? Iniesta çok güzel. Iniesta'yı alalım. Orta sahaya yapıştıralım. Bu oyuncu da alalım. Çünkü mavi olacağı için arkadaşlar öbür oyuncuları çekiyoruz tabii ki. Mavi yine yok. Yine yok. Yine yok abi. Devam et hadi. Mavi oradan olduğu için şöyle yapalım arkadaşlar. Hadi yavrum. Artık mecbur öyle yapacağız arkadaşlar. Mavi olmadı mı o zaman e, ah geliyor tamam. Of, very good. <laughs> Dedim Ronaldo gelecek dedim size arkadaşlar. Bekliyordum Ronaldo'yu. Çok güzel. Bir tane daha geldi. Of of oha. Mavi üstünde mavi. Burada ben Di Maria'yı kaçırmam. Son iki kart hadi. Griezmann, aa, mavi geldi. O Bellerin. Bellerin'i alırım arkadaşlar.
Ve bittik. Şimdi burada Bellerin'i alalım. Right back'e koyamayacağım. Arda'nın yerine mi koysam? Şuraya koyacağım. Mecbur artık. Öyle yapmam lazım arkadaşlar. Right wing'e de şuraya Dima... Aa, dur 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 lan, ters koydum. Yukarıyı hiç görmedim. Şöyle al. Arda'nın Arda'yı oraya koy. Artık bir şey yapacak bir şey yok. Volkan kalecimiz var. Savunma abi bir kem var. Onu da buraya koymam lazım artık. Oo, bayağı, bayağı kötü yaptık. <laughs> Volkan var. Volkan olmaz tabii ki arkadaşlar. Böyle mi olacak? Kadro bu mu? Bu mudur kadro? Bu kadroyla neler yapabiliriz bilmiyorum ama dur bakalım. Şöyle biraz aşağı düzeltelim. Ratingimizi iyi seksen dokuz yapalım ha. Ee, doksan var. Tamam. seksen sekiz. Bir seksen sekiz de burada var. seksen altı. seksen üç. Bakalım seksen bir, seksen bir ikisi de aynı. Şöyle mi? Right back, central back. Seni şuraya koysam koçum biraz daha yardım edecek. Ee, durum budur arkadaşlar. seksen bir, seksen bir, seksen bir, tıt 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 tıt. seksen sekiz olan daha yeni seksen dokuzda değil miydik be? Bak seksen dokuz oldu. Demek ki glitch'te. Allah Allah. Neyse, teknik direktörü aldım mı bu düzelir arkadaşlar. Bundan daha iyi bir kadro olmaz. Buraya şöyle yapsam. Yukarıya kimi koyabilirim o zaman? Mavi olarak. Yani tam mavi değil ama mecbur böyle yapmam lazım arkadaşlar. Yani mavi olmasa biraz mavi. Şunu da şuraya koyacağım mecbur arkadaşlar mavi olduğu için. Bu tam bir mavi oldu diyor. Lan dur lan şöyle yapayım dur. Dur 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 dur. Şunu da alalım. Arda'nın yerine koymam lazım. Onun mevkisi olmadığı için böyle yapacağız artık. Ee, şöyle böyle şöyle böyle kadro budur. Bakalım bu kadroyla ne yapacağız arkadaşlar. Teknik direktörümüzü seçiyoruz. altmış, altmış üç yaptı bari. Ona da şükür. Bu muydu? altmış üç tamamdır. Teknik direktörümüzü de seçtik arkadaşlar. Bu kadroyla maça gidiyoruz. Bizi mahvedecekler kesin o ama bakalım. Hadi maça gidiyoruz arkadaşlar. Takım geldi arkadaşlar ya da geliyor geldi. Uf, yüz seksen sekiz ve pek de iyi bir kadro değil ama chemistry'si çok iyi olduğu için arkadaşlar problem yaşayabiliriz. Bakalım. Güzel bir maç olur inşallah. Fazla gol yemeyelim de. <laughs> Bakarsınız belki atarız yeneriz arkadaşlar. Hiçbir şey belli değil. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak arkadaşlar. Hadi bakalım maç başlıyor. Haydi bismillah. Let's do it.
And it's the start of the game for the game because they'll chase down anything, anywhere.
Çok güzel. Devam et, devam et. Düz ver. Yapıştır. Çok güzel pas be.
Yeah, he popped up in the most unusual positions, doesn't he?
İnanılmaz pas.
And he could get away here.
Hadi at lan.
And now he's kept it up.
Ah. Yes. bir sıfır öne geçiyoruz be. İşte bu. Vardy attı. Niye kasıyorsun oğlum? bir sıfır öndeyiz arkadaşlar.
Been put away in fine fashion.
Gol Vardy son anda.
Corner there, anticipation, snapping up the rebound.
<laughs> Vuramadı, son anda vurduk. Bakalım nasıl bitecek bu maç arkadaşlar.
So the first goal, it's one nil.
Öne geçtik. bir sıfır öndeyiz. Haydi bakalım.
Actually, the ball's gone out.
For a throw, neither won it cleanly.
Güzel. Ronaldo koş, ortanı yap. Ah be, geçmedi.
Well, it's a poor cross, not well hit at all. Dealt with by the...
Yapıştır. Yapıştır Iniesta.
Here's the shot!
Yine olmadı.
Wonderful save!
Geliyoruz geliyoruz olmuyor arkadaşlar.
Had to really reach out for that. Corner given.
Ama gelecek, gol gelecek. Bak şu ortaya bak. Enfes orta. Yapıştır. İkinci pozisyon olmadı.
The uh, into goalkeeper's ball.
Olmadı olmadı olmadı. Çok güzel pas.
Well, that's it. It's a quick break.
Ah, yapma yapma vur abi. Yapma be. Keşke vursaydım abi. <laughs> Öbür tarafı gördüm dedim.
Karim Benzema.
Güzel pas olur ama şimdi Allah belamızı verdi işte. <laughs> Geliyor abi.
Benzema.
Tamam tamam bizde bizde bizde. Uf uf uf. Aman tehlikeli geldi valla.
That's the ball as well. Well, they've got to work hard to try and get it back.
Çok güzel Ronaldo.
Very weak challenge.
Ronaldo çok güzel. Yap ortanı.
Cross coming in from Cristiano Ronaldo.
Çok güzel orta. Çok fazla açtık.
Uses the punch here, the goalkeeper.
Ne oldu lan?
Good technique. Assistant looking very confident about that one.
Offside mı? Offside'miş. Neymar'a değiştiriyor. Sanki atacak. Neymar'a değiştiriyor. Bir de utanmadan. Çüş.
Well, that is his party piece. Putting it in the net direct from a free kick. Brilliantly done.
Attı lan. Attı, yemin ediyorum attı. Artık acımak yok. Dolduracağız arkadaşlar. Acımak yok. Bir bir yaptı, artık dolduracağız.
Hasn't always got the ability to hit these well, but that's one of the best.
Abi attı lan. Vay lan. Yapıştırdı doksana do. Helal olsun vallahi güzel attı lan. Şuna bak. Neyse artık hadi bakalım.
It is uh, level.
E, çek yapalım. Ha.
Both sides have scored here now.
Artık acımak yok. Doldur abi. Güzel orta. Yapıştır. Bu ne biçim kafa abi, yapma şunu.
We can tell he knows the gap. The shot's on!
Vur Ronaldo. Uf.
Wonderful save. Had to really reach out for that.
Köşeye yapıştırdık ama olmadı. Dur dur geliyoruz.
Corner kick given.
Geliyoruz geliyoruz. Çok güzel orta. Yapıştır. Ah abi.
Well, that's very good positional play. And shoots!
Godin vur lan. Ah be lan.
The defenders to keep conceding these corners.
Geliyoruz geliyoruz atamıyoruz ya. Şuna bakar mısın? Atamayan atarlar yaptılar yemin ediyorum.
Check on the corner count. This might be it! He's kept it out.
Atamadı. Vardy.
It's a very tight one.
Hadi lan. Hadi lan.
Trying to get themselves and take the lead.
Atamadı lan. Vardy yapma koçum be. doksan ikisin lan. doksan iki bu pozisyonları kaçırır mı lan? Vur.
Cristiano Ronaldo to score!
Vur. Oh be. Yeter lan.
Score now! And the significance is they're in front.
Yeter yemin ederim. Sonunda attık lan. Çok uğraştırdı çok.
Talk about placing it neat.
For this team. If only the team could be quite so impressive.
Vur lan Vardy. At artık lan.
The shot's off! It's another very good save.
Vardy senin oynadığın futbolu var ya.
Get away from him, the ball either.
Allah belanı vermesin. Ne biçim oynuyorsun ya?
We have nine remaining minutes.
Ne biçim oynuyorsun Allah'ını seversen. Olacak iş değil.
Neymar. He's moved in, trying to jostle the opponent off his stride.
Çok tehlikeli. Vallahi bir düşürsem penaltıyı verirdik.
And here's the shot. It's a good block. I think we've got the possession stats so far for you coming up on the screen.
Çüş.
Nothing to split the two sides.
Hadi hiçbir şey yok. Hadi canım.
When you're looking for somebody to pick out a hole, create the pass, create the goal.
Koş lan.
Angel Di Maria.
Koş Di Maria. Hiçbir şey yoktu be. Yap ortanı.
And it'll go into the middle now.
Güzel orta. Yapıştır. Abi çok kolay oynuyor ya. Vallahi iyi oynamıyor.
Martinez.
Geliyor.
Werner! The goalkeeper at full stretch.
Çok güzel geldi. seksen yedinci dakika, aman gol yemeyelim.
Corner.
Zar zor yeniyoruz neredeyse be.
This could be vital.
Hadi yavrum. Sakın. Sakın ha. Yap ortanı hadi. Güzel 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 güzel.
Just wonder if the pressure this late in the game has got to him.
Güzel.
That was a poor miss.
Oblak yapıştır.
Yeah, I think he was trying to write his own headlines there. Bad decision. He had other options.
Çok güzel. Ah be, geçmedi.
On the ball in midfield, well read by the player in that part of the pitch.
Çok güzel pas vardı, yetiş. Vardı yine yetişemiyor.
Well, the goalkeeper will hope that it stays like that throughout the game.
Of. Vur lan. Ah be.
Well, we all count that as a shot, but it's a very poor one and a long, long way wide from a long, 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 long way out.
Di Maria sen de çok kötü vurdun be. O neydi öyle? <laughs> Kaleden çıktı, atayım dedim olmadı. Yenmek üzereyiz arkadaşlar. Full mavi takımdan.
Sure, his manager might have a little quiet word afterwards about that decision.
Bu ne yapıyor yavaş yavaş davranmalar. Start diye bir şey var abi. Şu düğmeye bas artık. Öğren şunu.
Angel Di Maria.
Ah be.
Tackle is strong.
<laughs> İki oyuncu birbirine girdi abi.
Martinez. Alexis Sanchez.
Güzel Ronaldo. Vur.
Got his shot off now.
Ah vur abi.
Save from the golden
Vardy ve attı sonunda. <laughs> Ta nereden attın Vardy, o neydi be? Güzel gol.
Nervous goalkeeper has been beaten here.
Güzel gol. Ta nereden vurdu bak bak bak.
Your keepers in this kind of form, you're always up against it.
Zor pozisyonda adam normal pozisyonlarda, güzel pozisyonlarda atamıyor. Zor pozisyonda attı be. üç bir be, üç bir. Güzeldi.
three one it is now, the scoreline.
Full mavi takımdan maçımızı kazanıyoruz arkadaşlar ve bu bölümü burada bitiriyoruz.
Well, that's the end of the game, and it's over at three one, the final score.
Güzel bir karşılaşma oldu. Daha fazla yenebilirdik. Yani üç sıfır, dört sıfır yenebilirdik ama işte biraz hava attık <laughs> diyebilirim.
Could get away here.
Ya hava attık, şu pozisyonlar kaçmazdı abi ya.
He's kept it out.
Güzel bir karşılaşma oldu arkadaşlar. Güzel de bitti. Beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölüme görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yoruma da yazın nasıl bir bölüm istediğinizi. Bir dahaki sefere ne draft yapayım. Hepsini yoruma yazın. Görüşürüz. Bay bay.